Şifre Başak.
Benim dışarıdaki...
Bulamadın Şafak!
Ha dur.
Aa! Yavaş.
Blok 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 blok.
Yapma yapma, dur kırmayalım. Kır. La gel. Gel. Aa!
Ha, onu nasıl yapıyoruz? Onu nasıl yapıyoruz?
Sol tık sağ tık.
Sol.
Aa, aa!
Ha.
Dur. Dur.
Durdum. Hiçbir şey yapmıyorum şu an.
Ha şöyle geçelim bak, gel. Gel.
Geliyorum. Yavaş yavaş geliyorum. Bak. Heh. Aşağı indirmemiz lazım sanırım. Ha. Dur bakayım. Heh.
Eyvah.
Omuzlar yukarı. Hadi bakalım.
<laughs> Senin vücut şaka mı?
<laughs>
<laughs> Tam nasıl geçeceğiz? Dur.
Heh, böyle yukarıdayken geçeceğiz. Kırılmasın diye. Zıplayacaksın o şeylerden.
Ben mi zıplayacağım?
Tabii efendim.
İstiyorsan ben zıplayayım yani.
Aa! Zıpladım. Gel.
Benim de zıplamam lazım.
Ee! <laughs> Lan dur.
Cam cam. <laughs>
Dur dur, sağlı gel, sağlı gel. Sağlı gel. Sağ sağ.
Sağ mı neresi? Dur lan. Heh tamam dur.
Eyvah, Başak sağını solunu karıştırıyor.
<laughs> Ay.
Eyvah. Tamam, checkpoint aldık.
Heh tamam. Checkpoint. Okey okey. Ya biz bunu hallederiz ya dayı ya.
Biz gel ya gel. Aa!
Al kırdım kırdım.
Dayı bir şey. <laughs> Ne gaza geldin.
Sen sağlı gel. Sağ, sağ yazı yazmadığın elin. Heh.
Korkma yürü.
Allah, benim vücut çok komik şu an.
Allah girdim dur. Heh.
Ay bunu düzeltelim.
Ay, ay, ay.
Düzel.
Tam yukarı kaldıralım dur. Heh, şöyle.
Gel. Gel. Aa! Ne oldu? Hayır hayır. Diğer tarafa gel. Aa! <laughs> Ne yapıyorsun?
Kanka bir saniye.
Açıl açıl.
Odaklanmam lazım.
Ben böyle sollu geleyim. Sen sağlı gel.
Sonra
Ama ileri yürümen lazım ben zıpladığımda.
Bismillahirrahmanirrahim. Tamam.
Bir,
Tamam.
Yarışmacımız Yaşar mükemmel bir arkadaş.
iki, üç. Helal.
Tamam. Bence iyi idare ettik.
Şimdi ne bok yiyeceğiz? <laughs>
Şimdi yine zıplayacaksın. Ben döne zıplayacağım. üç, iki, bir dediğimizde.
Tamam. Bir, tamam. Bir, iki, üç. Helal.
İşte bu. İşte bu.
Helal.
İşte bu. Yine.
Bir daha. Bir, iki, üç. Çok güzel, çok iyi, çok iyi.
İşte bu. İşte bu. Çok iyiyiz.
Şimdi sen geleceksin. Bir, iki, üç.
Evet.
Gelsene. <laughs> Gelmedi ya.
Geliyorum kız. <laughs> Gel hadi.
Allah!
Allah bismillahirrahmanirrahim.
<laughs>
Aynen ani hareket yapmayalım ya. Bir daha geldiğinde atla. Aa, ne yapıyorsun kız?
Lan lan!
Allah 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 kırılıyordu.
<laughs> Üç, iki, bir. Lan niye gelmedi? Lan!
Uy, balıklama atladım. Hazır mısın?
Atla da ben atlayacağım ya.
Atlayacağım, tamam.
Tamam.
Atla. Evet! Bravo be, bravo.
İşte bu be. Dur biraz mola, biraz mola. Biraz mola dur.
<laughs>
<laughs> Buraya geçtik. Dur.
Tamam, gel. Atladım.
Allah! Atladı.
Aa, dur. Ha, ulan çok büyük kaçtım ha.
Dur.
Gel şu köşede duralım. Gel koş. Koş, koşma, geri gel.
Karar ver kız. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Allah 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 Allah.
<laughs> Dur.
Tamam.
Tamam. Gel. Gel gel. Gel. Gel.
Çek ustam, çek, çek ustam, çek.
<laughs> Gel.
Çek ustam, hadi başarabiliriz.
Seni harbi çekiyorum bu arada ben zorla sanki.
Hah tamam, bitti. Bu kadar. Ee, buraya nasıl geçtik şimdi?
Yandı.
Hadi.
<laughs> Herkes kendi tarafına atlayacak galiba. Yanaş bakayım bana yanaşabildiğin kadar.
İnşallah.
Tamam.
İnşallah diyelim.
Hadi bir, iki, üç.
Denk getirememişim. <laughs> Allah dur. Lan dur dur.
Ya ben niye sağ atladım bilmiyorum.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Yirmi gidiyorum. Bir, iki, üç. Ay!
<laughs>
Allah! Ben niye zıplıyorum kanka?
Öyle oluyor. Ben de onu anlatmaya çalışıyorum.
<laughs>
İnsanın zıplayası geliyor. Ha, şimdi zıplıyorum. üç, iki, bir. Evet. <laughs> Kanka dur. Benim el göz koordinasyonum yok sanırım.
Sen dur şimdi.
Ama sanırım yani. Dur bir saniye.
<laughs>
<clears throat>
Ne? Aa,
Of ağzım yarıldı gülmekten ya.
ayağım kaydı.
üç, iki, bir. Tamam tamam tamam.
Ben atlayayım mı be?
Atlayabileceğim mi?
Allah! <laughs>
Allah dur ben niye zıplıyorum? Dur ha tamam. Sen zıplayacaksın arkana, ben de sana doğru geleceğim, tamam mı?
Tamam, biraz uca gel, biraz uca gel.
Tamam geldim geldim geldim. Say.
Bir, iki, üç.
<chuckles> Heh.
Say.
<chuckles> Say.
Şunu biraz daha yukarı kaldıralım. Bir, iki, üç.
Evet evet evet.
Lan ben nereye atladım? Yukarıdan bakmadım. <laughs>
<laughs>
Bir, iki, üç. Ya. Oh.
<laughs>
Aa!
Ay ay dur.
<laughs> Gel.
Heh. Tamam. Okey. Bunu yukarıya kaldırmıyoruz bak biz.
<laughs>
Aa! Sen gerçekten öldüm gibi oldu. Tamam.
Çekme, çekme.
Tamam. Çekmiyorum. Aa!
Aa!
Tamam oldu oldu oldu. Tamam. Evet evet.
Yaklaş, yaklaş.
Şimdi
Atlıyorum.
evet. Tamam.
Allah aşkına gel. Allah'a da verdim. Bir, iki, üç.
Oh.
Oh, checkpoint, checkpoint hadi.
Vermedi checkpoint. Dur. Gel koş. Koş. Koş.
Lan!
Tamam, bunu indireceğiz anladığım kadarıyla. Bekle.
Ben mi koşayım, ne yapayım?
Koş. Aa! Dur. Aa, oh,
<laughs> Dan diye vurdu.
Çok korktum.
Çok çok vurdu sana.
Çok korktum. Çok vur.
Hayır ya.
Aa!
Bir, iki, üç.
Aa!
Aaa, ne oluyor, ne oluyor lan? <laughs> Niye yaptın öyle bir şey? Gaza geldi kankam.
Ama o tokmak bize de vurabilir.
Bana doğru gelme geldim.
Ee, ya kenara gel. Atla. Allah aşkına kaldır yukarı, kaldır.
Allah Allah aşkına kaldır, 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 kaldır. Oh.
Aa!
Aferin bana.
Yan tut.
Aferin bana.
Aa! Ay kaç kenara.
Eh, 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 tamam.
Ha, tamam. Kaldır kaldır kaldır.
Zıpla, zıpla.
Aa!
Git, git, git.
Geciktim.
Heh.
Ha, tamam.
Hı, tamam, hallettik, hallettik.
Bence yan daha rahat geçeriz buradan ya. Ya böyle hani şöyle çok rahat geçeriz.
Şöyle mi? Evet.
Geçeceğiz çünkü Umre'den gelmiş hurma aldım <laughs> yanıma.
Hadi, hadi usta, helal.
Bir, bir tane yiyeyim şöyle bir kendimize gelelim.
Biz birbirimize girmişiz yine. Bende niye böyle gözüküyor?
<laughs> Yok. Gel, hazır mısın?
Abi benim kafama ağaç girdi ha. Tamam, hazırım.
Bir, iki, üç. İman power! Dur geliyor geliyor. Aa!
Ay kanka belime vurdu. Fıtığım düzelmiştir bence diye düşünüyorum.
Gel gel gel, durma durma.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Allah'tan checkpoint ya.
Ustam, ustam neden böyle yaptınız ya ustam ya?
<laughs>
Hurmalar, hurmalar sıkıntı çıkardı.
Bugün gece.
<laughs> Kaldıra.
Bence yan yan gidelim bu arada. Böyle yapamıyoruz çünkü, evet.
Böyle mi gidelim? Bak böyle mi gidelim, emin misin?
Evet. Evet. Gel.
Tamam.
Bir, iki, üç. Ha? Yürü.
Tamam, okey. Dur bekle.
Yürü yürü.
Kaydırıyor biliyor musun?
<laughs> Ah, tut onu tut.
Aa!
Bir, iki, üç.
Tamam. <laughs> Kanka sakin ol ya, ne oldu? Ne oluyor ya? Dur dur ben dolandık ha, tamam.
Düşüşünü ağır çekim, beynim ağır çekime aldı. Öyle.
Ay. Dur hallettik ya. Tamam gel gel geç.
Korkunç bir andı, korkunç.
E, derim. <laughs> üç, iki, üç.
Bir, iki.
<laughs>
Gülüyoruz olmuyor. Gel gel koş şunu yakalayak koş. Koş!
Niye deper atıyoruz ya? Niye deper atıyoruz?
Ya ne bileyim kırk beş dakikada seksen tane şey kırdık, sinirlerim bozuldu.
Bak benden habersiz iş yapıyorsun. Sonra niye ölüyoruz? üç, iki, bir. Niye biz acele ediyoruz ya?
Ne bileyim ya, içimden geldi, boğazımda yoktu.
Heh.
<laughs> Aa.
Bak böyle oluyor sonra böyle oluyor. Ustam benim çıktı ya. Yardım et ne olur yeter.
Oy hadi.
Hadi git. Heh, tamam evet.
Şöyle tam düz dur, onu izle nereden geliyorsa.
Hayır hayır bak buradan buradan olmaz.
Ay.
Buradan olmaz. İşte sola gitmemiz lazım orada. Benim popoma çarpıyor. Sağ sağ.
Sağ neresi Başak?
Ee, şu taraf bak bak bu taraf bak. Bak. Heh, git. Aa, nereye gidiyorsun kanka? Nereye gidiyorsun? <laughs> Ben oldun iyice. Hadi bir, iki, üç. <laughs>
Bir, iki, üç.
Ne dediğini anlamadım ki ben senin. Ben senin ne dediğini anlamadım. Sen bir şey yiyorsun orada, ben anlamadım seni. Of. Dur. Ne olur ben kırmayayım camı ya. No Aa! Kanka ne yapıyorsun sen? Biz bunları aslında aynı anda zıplamaya da biliriz de biz işte böyle bir zorluk yaratıyoruz challenge herhalde kendimize.
Bir, iki, üç.
Evet bravo bak bravo, ben bunu yapamıyorum. Mükemmelsin, şaka yapmıyorum.
Biraz öne gel. Bir, iki, üç.
Evet. Evet işte bu işte bu. Bravo, seni alkışlıyorum şu an. Bunu canı gönülden yapıyorum.
Hazır mısın? Nasıl yapacağız bilmiyoruz.
Bak dalga Tamam.
Ben oraya tamam.
Yine aynı şekilde.
Bir. Şöyle biraz şöyle geleyim. Sen de oraya gel.
Tamam sen nasıl yönlen...
Aynen.
Tamam ha.
Bir, iki, üç. Bir, iki, üç.
Evet hazırım. Gittin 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 yaptın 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 ortala kendini.
Aa! Diğerini yukarı kaldırdık değil mi iyice? Tamam.
Evet evet iyice yukarıda şu an.
Bir, iki, üç. Ay, hadi Başak gel.
E, oldu oldu.
Bir, iki, üç gel. Ay.
Geldim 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 ne olur.
Checkpoint ver!
Ne olur.
Çıktım, yaptım be.
<laughs> Ne olur ben yalvarırım.
Checkpoint ver ya.
Burada bir şeyler yok değil mi? Biz koşuyoruz böyle ama.
Koşuyoruz. <laughs>
Kanka bu checkpoint nerede?
Abi niye vermiyor?
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Aşağı iniyorsun. Ha tamam.
Aa. Gel bir, iki, üç.
Tamam gel gidelim. Burada normal yürüsek de olur bence.
Oo! Checkpoint verdi.
Çok şükür diyerek.
Uf, bu ne lan?
Evet.
Wipeout'a mı katılacağız?
Evet, Wipeout'a hoş geldiniz.
<laughs> Gel bakalım.
Burayı nasıl geçeceğiz hele? Hadi bana bunu bir söyle.
Bir deneyelim. Gel bakayım. Bir, iki, üç.
Evet. Evet, zıplıyoruz hala.
Aa!
Bu da bir başarı.
<laughs>
Bu da bir başarı. Bence tek sıra halinde geçsek yine daha iyi olabilir gibi geliyor bana. Bilmiyorum.
Deneyelim.
Deneyelim mi?
Gel.
Evet, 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 evet.
<laughs> Evet, evet, evet. Ya.
Ya çok iyi gidiyorduk var ya, bak inandım şu an.
Evet.
Bak bize inandım şu an.
Ben de, ben de gel. Bir, iki, üç.
Hadi, hadi.
Evet. Tek geçtim.
Hadi ne olur.
Gel, gel ileri gel, ileri gel.
Ne olur. Biliyorum, biliyorum.
Aa, oluyordu. Bir, iki, üç. Tamam. Süperiz. Süperiz. Süpersin. Süpersin.
Hadi ne olur ölmeyelim.
Of.
Allah'ıma bin şükürler olsun ya Rabbim.
Uf. <laughs> Ama checkpoint yok Başak. Dikkat etmemiz lazım.
Ama olsun, bir kere geçtik, her türlü geçeriz bu arada. Burası biraz zor gibi gözüktü bana.
Olsun. Düzleyelim bakalım. Şöyle geçelim buradan.
Tamam, okey. Biraz yukarı kaldırabilir miyiz bunu? Sadece sağ sol yapabiliyoruz değil mi şu an?
Sağ sol. Gel böyle geçeriz.
Tamam.
Sakin. Evet.
Biraz yavaş gidelim bence.
Aynen, yavaş yavaş. Gel hızlı gel biraz. Hayır yavaş. Gel.
Tamam, geldim.
Tamam. Hoş koş.
Koş. Koş, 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 koş.
Koş.
Geldim, geldim. Tamam, dur, dur, dur. Hayır, hayır, dur, dur, dur.
Geçmen lazım. Geçmen lazım.
Geldim. Bunu bak ben zıplarken vururum bunu. Heh, tamam geldim.
Vurma vurma vurma. Gel.
Takıldı, takıldı. Ben takıldım, takıldım. Ha.
Nereye takıldın? <laughs> Dur yan çevir.
Bacaklarım kırıldı herhalde.
<laughs>
Heh, tamam, çok güzel.
Oh.
Şükür.
Oh.
En kolay bölümdü saçma bir şekilde.
Evet, <laughs> garip bir şekilde.
Evet. Çok saçma. Daha kolay bölümlerde daha çok zorlandık.
Gel.
Böyle de saçmalık işte.
Bunların arasından düşüyor muyuz acaba? Düşmüyoruz, tamam.
Bilmiyorum ki, ilerle ya. İlerle, korkma. Sıkıntı yok. Hayda, işte böyle olacağı <laughs> belliydi.
<laughs> Tamam, okey.
E bir şey olmadı. Okey, okey, okey.
Okey, tamam.
İyiyiz gayet. Tamam, demek ki böyle durulabiliyormuş.
Aynı anda zıplayalım. Gel. Bir, iki, üç.
Tamam.
Çık lan.
Ah be, oluyordu be, oluyordu be.
Aa! Gel gel yapacağız şimdi, gel.
Tamam, ben yapacağımıza inanıyorum, evet.
Çok yükseldim şu an, gel.
Hadi gidelim, buralar basit. E, buralar basit zaten.
Aa, yürü bas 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 bas. Bir, iki, üç.
Heh, tamam bak.
Oh!
O oldu, oldu.
Oğlum çok iyiydi.
Ama biz çıktık abi.
Biz çıktık ama camı tutturamadık galiba.
Çıktık abi. Haksızlık.
Üç.
Hadi.
Yetiştim.
Oh, oh.
Oldu. Geldim.
Tamam şimdi Fuda zıpla.
Tamam.
Bir, iki.
Tamam.
Lan oğlum yavaş, ne yapıyorsun? Ben söyleyeceğim, tamam mı?
Üç.
Ha sen söyle, tamam.
Tamam hadi sen. Tamam hayır hayır sen söyle lütfen.
<laughs> Tamam.
Lütfen.
Bir, iki, üç. Aa!
Oldu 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 bitti.
Oh!
Tamam. Zıpla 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 zıpla. Sen.
Oh, checkpoint.
Hı.
Şimdi hazır mısın?
Ay hiç hazır değil.
Bir, iki, gel.
Demek ki aynı anda atlamak gerekiyormuş.
<laughs> Tamam gel.
Şöyle.
Bir, iki, atla. Koş.
Tamam.
Koş.
Takip ediyorum seni. Seni takip ediyorum.
Tamam.
Bence burayı tek de geçeriz hadi.
Hadi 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 hadi. Aa!
Çok yakından geliyor.
Geçtik galiba.
Evet bence de geçtik. Bitti bu kadar.
Oh.
Tamam şu camı düzleyelim.
Oh.
Yukarı kaldır. Hah. Bitti ya bu kadar. Ee, cam aşağıda kaldı.
Cam burada lan.
Heh. Ben de aş... <laughs> Gözünden çıkma.
Ya bu siktiğimin camını kim istiyor ya?
Aa!
Zıpla.
Sen de mi böyle olmuştun?
Evet.
Ama her hatayı iki kere yapmamız lazım garanti. Yoksa olmaz.
Yoksa yani ben işi...
Zıpla zıpla boş, zıpla boş, zıpla boş. Whee! Kanka niye böyle oldu? Kanka niye böyle oldu? Aa, aa. Ölmedik, ölmedik. Ölme çok saçma. Çok saçma bir şeyler oluyor şu an. Ay nereye gidiyorsun? Koş lan koş yukarıya doğru. Bence sen geç kanka. Şöyle sen bayanlar önden.
Bayan. Bayan hanımefendi.
Bayan değil, bayan değil, kadın diyeceksin lan.
Aynen öyle. Ha.
Yürü, yürü, güzelim.
<laughs> Bir, iki. Aa!
Yes.
<laughs> Delirdim.
Oyunu bitireceğiz dedim sana. Tamam şu an esmiyor rüzgar sanırım. Tamam.
Evet. Yukarıdan bak, ayarla, atladın bile. Aynen öyle. Gel.
Çok düşünmeyeceğiz herhalde ya. Zıpla amına.
Oh.
Aa, oh be bitti. Bitti çok şükür ya.
<laughs>
Zıplayalım ya gel. üç, iki, bir. Zıplamadık ki. Şimdi zıpladık.
Allah!
Şimdi zıpladık. Ee ne olacak şimdi?
Şimdi
Ne oldu şimdi? Gördünüz mü?
geliyorum. Heh, tamam.
Geldin. Geldin. Atla atla atla.
Dikkat et!
Aa!
Aa!
Evet, evet, evet. Ne olur kırmayalım. Ne olur kırmayalım. Koş. Zelal. Zelal. Zıpla. Zelal. Hayır ben zıpladım.
Checkpoint ver!
Ben zıpladım.
Checkpoint ver! Ayağım yetişmedi zaten. Hiç ben bir şey fark etmedim. Ben yetişemedim. Aa! Vurma bana ya!
Ee,
Sikeceğim tokmağını kanka ya.
Yok ben düştüm. Şu, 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 şu. Aaaa! Zıplama göz zıpla.
Aa, düzeltti bizi.
Vurdu, vurdu, vurdu. Evet, Allah razı olsun.
Gel gel. Ya.
Nereye gidiyorsun?
Ne bileyim ya.
Nereye gidiyorsun?
Umarım anime karakteri veya Buğra demezsin ya.
Hayır, hayır. Buğra diyecektim ya. Yok yok.
<laughs> Tamam o zaman.
Anime karakteri değil.
Ya orası öyle. Ünlülerden mesela en çok sence hangisi okey?
Ee, Tom Hardy ya kesinlikle. Bence. Erkek olarak Tom Hardy, kadın olarak da Jennifer Lawrence.
Kanka boyu kısa ya.
Tek atar.
Türk Türk.
Değil mi?
Aa, Türk lan.
Ne oluyor kız?
<laughs> Türk söyle Türk.
Ha, Türk.
<laughs>
Türk yok ya. Dur bakayım. Türk, Türk sanatçılar. Dur şimdi buradan beğeneceğim.
Unexpected. Kero duymasın. Gel gel.
Bu kadar, bu kadar.
Gel. <laughs>
Geldim, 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 geldim.
Aa, süperiz süperiz. Süperiz.
Tamam, düşme, düşme, düşme.
Süperiz. Düşme, ittirme beni, ittirme beni.
Zıpla, zıpla.
Aa!
Bitti, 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 bitti.
Checkpoint ver, checkpoint ver.
Tamam, ne oluyor şu an? Ne oluyor kız? Birbirimize girdik ha.
Yukarı çıkarıyor galiba.
Nereye gidiyoruz?
Bir dakika, burada biraz durabilir miyiz? Of!
Burada zıplamamız gerekiyor mu? Evet, evet zıpla.
Zıplayalım, gel gel.
Heh, tamam.
Şöyle bir köşeden bakalım, gel. Aa tamam, oh be.
Ha, checkpoint. Tamam tamam. Git bak ya, bir şey olmaz hadi.
<laughs> Ha.
Ha, tamam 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 aynı şey. Aa.
Galiba sağa döneceğiz. <laughs>
İlerle. Evet sanırım. Tamam. Şunu bir yukarıya kaldıralım şöyle. Heh.
Tamam.
Zıpla.
Aa!
<laughs> Tamam, okey okey. Kolaymış ya burası.
Evet evet gel.
Ya çoğu yerden daha kolay.
Bekleyelim. Bence de gel.
Hoppala ve de cukkala. Hadi.
Hı.
Evet, ne yapacağız şimdi?
Ee, bize vuracak galiba.
Pardon. Pardon da.
Bize vur.
Aa, ne oldu, ne alaka?
<laughs>
Ben olayı anlamaya çalışıyordum. Tamam, sağ.
Gel gel gel. Ha tamam. Tamam. <laughs> Ne oldu şimdi?
Başka bir şey var mı? Bir tane daha var, bir tane daha var.
Bir tane daha var. Aa!
Allah! Tam orada da sola doğru geçeceğiz.
<laughs> Okey tamam.
Okey. İşte böyle, işte böyle.
Bize vuracak galiba dedim ve bacağım vurdu ya, o çok komikti.
<laughs> Ay dur, güldürme, güldürme, ne olur güldürme.
<laughs>
Ekran sallandı. Mouse.
Güldürme, güldürme. Aa!
Sen biraz daha ileriden git. İleriden git biraz da, ben oradan geçemiyorum.
Tamam.
Sıyırıyor. Popom, popomu sıyırıyor araba.
<laughs> Tamam tamam. Buna...
Yine yine böyle sağda duracağız sonra bu arada.
Ay. Heh.
Aha burada olmadı. Nereye gidiyorsun kız?
<laughs> Nereye gidiyor?
<laughs> Sen nereye gidiyorsun?
Sola veya sağ köşeye geçmemiz lazım.
Nereye?
Gel.
Sağ sağ. Yine aynı durduğumuz yerde duralım ya.
Burada kalalım aynen.
Aynen.
<laughs>
Atlayayım mı?
Atla bakayım. Helal.
Çok iyiyiz.
Hizayı göremiyorum. Ha.
Ben de göremiyorum şu an. Şu an iyiyiz.
Tamam şu an geçiyor. Evet evet gel.
Geldim.
Şimdi buradan nasıl geçeceğiz?
Bence evet. Bu, bu ne olacak şimdi?
Tam şuradayken acaba sen üstüne atlayacaksın da koşarak mı geçeceğiz?
Yok artık. <laughs> Dur bakayım.
<laughs>
Biraz biraz zekamızı kullanarak.
O bir adımı niye attın?
Bana mı diyorsun ya? Bana mı diyorsun?
Hayır kendime diyorum. Atladım amına koyayım, ortasındayım. Durdum ve bir adım öne atası geldi ya amına koyduğumun.
İşte bana da öyle olduğunu diyorum ya.
<laughs> Çok sinir.
Kaydı bir anda niyeyse.
Çok sinir oldum.
Sakin ol. <laughs> Ben de sana diyeceğim şimdi.
Olamam anne. Sakin falan olamam. <laughs> Çok sinirliyim şu an.
<laughs> Gidiyorum. Abi bir şey söyleyeceğim. mister Koma kırk üçü banlayabilir miyiz ya? <laughs>
<laughs> Niye? Tanıdık mı?
Bak bak. Bura oğlum.
<laughs> Buna yardım et. <laughs> Git bir omuzlarını sık, yapabilirsin kızım falan de lütfen.
Of of Allah'ım. Dur değdirmeden tepeden bak. Tepeden bak.
Düşme, kayma.
Tamam.
Atla.
Zıpla.
Checkpoint!
Tamam. Bitti bu kadar ya. Bu kadar ya.
Ah!
Bu kadar ya. İşte bu.
Ah, ay, ay, ay gel.
Allah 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 nasıl checkpoint diye.
Bir dakika, bu ne? Bir dakika.
Böyle bir şey işte. Böyle bir şey işte.
Nereden geçiyor bakayım? Bu geçince sen de zıpla ilerle. Ne yapacağız ama ben anlamadım.
Bu ne?
Whee!
<laughs>
üç yüz otuz üç. Oha amına koyayım, bir saniye, üç yüz otuz üç. İşin bir ciddiyetine varalım derken.
Ne olmuş? yüz otuz dört. Tabii canım.
Benim karakter sakattır ha.
Hiçbir alakası.
<laughs> Zıpla olduğun yerde. Gel. Zıpla. Aa! Anladım. <laughs> Aa, üstündeyim.
Sen nerede, sen nerede gidiyorsun? Nereye gidiyorsun sen?
Üstündeydim. <laughs> Burada biz fazla uğraşıyoruz.
Binanın yarısına gelmişiz ya. Evet, bence de.
<laughs>
<laughs> Bak yine gülmeye başladık bak. Bak tehlikeli.
Abi gülme gülme.
Tehlikeli.
Abi geldiler abi. Aha aha aha.
Okey, ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Two hours later.
Şu an çok iyiyim, her şeyi yapabilirim.
Aa, oyunun yüzde altmış birindeyiz Trabzon. Koş.
Nereden gördün kız?
Ay çete yazdılar.
Vallahi.
Güzel. Güzel. Ah. Hıçkırma. Çok fenayım şu an. Heh. Koş. Evet. Aa! Bak. Tuttu çekti beni.
Tuttu fırlattı kalbimi, ezdi üstünü çiğnedi.
Geçmiştik. <laughs> Gerçekten tam olarak bunu yaptı bu arada. Aha dur. Dur sen.
Tamam dur, dur, dur. Sakın hareket etme. Sakın hareket etme. Düzeltmeliyiz bunu. Nasıl yapacağız? Tamam tamam aynen aynen.
Evet, dön. <laughs>
Sen yukarıya git, ben aşağı gidiyorum. İleriye git, ileri.
Tamam ileri git. İleri dümdüz git. Dümdüz.
Nasıl yani? Yukarıya çık, yukarıya çık.
<laughs>
Yukarıya çık, yukarıya çık. Ha, tamam.
Oh.
Tamam bak.
Bekle.
Bundan sonra ne olacaksa olsun artık hani anladın mı?
Tabii efendim.
<laughs>
Başak. Çenenin yayını sikeyim.
Nefes alamıyorum. Nefes alamıyorum. Nefes alamıyorum.
Allah belanı versin.
Ben okuma. Ben okuma.
Orada.
Ben okuma. Of.
Orada değmiyordu.
Yüzüm yaşardı ya.
O kadar çok ne olursa olsun <laughs> dedi ki içten bir şey.
Kanka burası niye bizi bizi <laughs> bizi niye bu kadar zorladı burası ya? Bir dur, ben gerçek çok yoruldum. Burası beni çok yordu.
Ben de çok yoruldum.
Koş!
Ay çok geç söyledin sanki.
Pardon. Ay çok geçti sanki. <laughs> Bir de nasıl pozitif. <laughs> Şimdi. <laughs>
Kanka kendin koşuyorsun. İki saniye sonra şimdi diyorsun ama. Haksızlık. Ağzıma ağzıma vuruyor.
Yapıyor olabilirim bak. Bak bir şey söyleyeyim mi? Yapıyor olabilirim.
Ağzıma.
Hiçbir fikrim yok.
Ben görüyorum karakterini.
Gerçekten
Koşuyor, bana geç info geliyor. Ne yapıyorsun lan?
Allah. <laughs> Horon tepiyorum kanka.
Ay, ay.
Dengemi sağlayamadım. Ah nereye hıçkırıp gitti aşağıya. Ah kanka hıçkırık
Ay. Aa, ne oldu? Ha, ay çok korktum, oradan devam et. Allah'ından bul.
Ay Çeto, Başak çok teşekkür ederim geldiğin için. İlk partın sonuna geldik YouTube.
Ben teşekkür ederim.
Başak'la inşallah bu oyunu bitireceğiz. Müsait olduğu bir zaman. Belki yarın akşam olabilir. Belki hafta içi bir gün olabilir. Ama bu oyunu bitireceğiz değil mi Başak?
Tabii ki de, tabii ki de.
Siz de oyun hakkında yorumlarınızı yorumlara yazmayı, videoyu lütfen beğenin ya. Beğenmediyseniz bile lütfen beğenin amına koyayım. <laughs> Hani o kadar ihtiyacım var ki.
Ne olur. <chuckles>
<laughs> Yalvarıyorum değil mi? Ne olur ya. Hani üç buçuk saatimize değsin, anladın mı? Kanala abone olmayı da unutmayın. Çok teşekkür ederiz. Diyerek YouTube videosunu burada bitiriyorum abi. İkinci partta götürürüz. <laughs> Görüşürüz, götürürüz mü?